Selamlar herkese. Bayağı zamandır aklımda olan bir tarifle geldim bugün. Fıstık dolama yapıyoruz. Ben fıstık dolama diyorum ama sizler isterseniz ceviz dolama, fındık dolama, badem dolama şeklinde de yapabilirsiniz. Böyle çok güzel bir tarif, ister Ramazan'da isterseniz de bayramda yapabilirsiniz. Hemen tarifime geçiyorum. Burada 3,5 bardak şekerim var, toz şekerim var. İçerisine yine 3,5 su bardağı su ilave ediyorum. Bunları böyle güzelce kaynatacağım. Kaynadıktan 10 dakika sonra da altını kapatacağım. Diğer malzemelerimi de böyle göstereyim. Burada tereyağı ve sıvı yağ karışımım var. Tam ölçülerini vereceğim sizlere. Fıstık da yaklaşık 2 su bardağı ince çekilmiş fıstık. Bir de kaymak kullanacağım. Kaymak zorunlu değil ama çok yakışacak. Bir de tezgahımın önünü böyle boşalttım. Şerbetim kaynıyor. Şimdi baklavalık yufkamı açıyorum. Yalnız bu baklavalık yufkanın kurumamasına işlem boyunca çok dikkat edin. Yoksa zorlanırsınız yapmakta. Şimdi böyle ben dörder dörder alacağım. Sonra geri kalanını saracağım. Yufkamı bu şekilde serdim. Diğer kullanacaklarımı da teker teker ayırdım. Biliyorsunuz biraz ayırma işlemi önemli. En sağlamı alta koyuyorum. Şimdi bunlar kenarda beklesin. Diğerlerini de örttüm. Dikkat edin, dediğim gibi kurumasın. Şöyle güzelce her tarafını tereyağıyla buladım. Şimdi her katına ince çektiğim fıstıktan eleyeceğim. Bu böyle baklavamızı yemyeşil yapacak. Önemli bir püf noktası. Fıstık ezmesi tadında bir baklava dolama. Çok lezzetli oluyor. Bu şekilde her tarafına güzelce eliyorum. Böyle toplamda 4 kat kullanacağım. Şimdi bu hazırladığım yufkalarımı üzerine dizeceğim. Yine tereyağı ve fıstık süreceğim her tarafına. Gerçekten çok lezzetli bir tarif oluyor. Tereyağı ile yağladıktan sonra tekrardan güzelce fıstık eliyorum üzerine. 4 kat bitene kadar aynı işleme devam edeceğim. 4 veya 5 katlı yapabilirsiniz. İstediğiniz kalınlığa göre ayarlayabilirsiniz. Fıstık yoğunluğunu dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben böyle detaylıca çekiyorum ki eksik bir şey kalmasın. Sizler de tam olarak bu şekilde yapın.
Bu arada şerbetimiz de göz göz oldu. Artık altını kapatacağım. Yufkamızın da son katını koyduk. Şimdi tereyağını sürdüm. Yine fıstığımı eliyorum her tarafına. Şimdi tam bu kısma da kaymağımı koydum. Dediğim gibi kaymak zorunlu değil ama gerçekten çok yakışıyor. Şimdi yavaş yavaş kalın bir rulo haline getiriyorum. Çok ince yapmayacağız. Kenardakileri böyle alıp içerisine atabilirsiniz. Bu şekilde kalın bir rulo yapıyoruz. Şimdi bu yaptığımız ruloyu borcamımızın içerisine yerleştiriyoruz. Tahminimce 4 tane alacak gibi. Şimdi kalan işleme devam edelim. Evet, tepsim doldu. 4 adet yeterli geldi. Sizler miktarını dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. 4 adet yufka yeterli oluyor. 4 kat, hatta 3 katlı bile yapabilirsiniz. Böyle rengini kaybetmemesi lazım. O yüzden düşük derecede fırınlayacağız. 150-160 derece yeterli olacak. Şimdi fırına girecek ama öncesinde dilimleyeceğim. Dilimlemeyi unuttum. Tüm tatlılarımı bu şekilde dilimledim. Şimdi artık fırınımı alacağım. Fırınımı da ısıtmıştım. Çok fazla kızartmadan pişmeye alacağım. Hemen tatlımın katlarını göstermek istiyorum sizlere. En üstüne de çok az toz fıstık serptim. Şöyle dışı çıtır oldu. İçinde böyle kat kat fıstık ve kaymak, hazırını aratmayacak çok güzel bir dolama yaptık. Şimdi hemen içini de göstereceğim sizlere. Çıtırtısını. Tatmak için sabırsızlanıyorum ama akşam inşallah tadacağım bu lezzeti. Şöyle göstereyim. Hatta bir de böyle içinden kaymağını akıtalım.